Direkt Osimhen indirdi. Sara çıkarttı. Frankowski sert vurdu. Ertuğrul'dan döndü top. Çok sert bir şut Frankowski'den. Ertuğrul geçit ver. Sara bıraktı Morata'ya. Morata yerde kaldı. Faul var. Makuta faul yaptı Morata'ya. Kaydı, düştü. Ertuğrul çıktı, aldı, topa sahip oldu. Bu arada Yasin Kol durdurdu oyunu. Osimhen'in sakatlığı var. Sağlık ekibi oynamaya. Hadergjonaj ceza sahasına doğru yükseltti. Kafa vuruşu Cordoba'dan. Muslera'da kaldı top. Sergio Cordova. Richard. Morata'dan sıyrıldı. Morata yüzünü tutuyor. Sonrasında ikili mücadele, Morata'nın faul yaptığını belirtiyor Yasin Kol. Alanyaspor serbest vuruş kullanacak. Saray. Eren'in ortası, Osimhen'i aşan top dışarı gitti, out. Eren Osimhen'i düşündü. Top şimdi Hadergjonaj geriye çıkartıyor. Vilhena ve gol! Tony Vilhena! Alanyaspor öne geçiyor Galatasaray karşısında. Ara transferde Panathinaikos'tan gelen Hollandalı Alanyaspor formasıyla ilk golünü attı 23. dakikada değerli izleyiciler. Vilhena yükseltti. Arka direkte Aliti var. Aliti'nin faulü Barış Alper'e değerli izleyiciler. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Makuta. Barış Alper yatarak müdahaleyi yaptı. Yasin Kol çaldı düdüğü, verdi faulü. Sarı kart Barış Alper'e değerli izleyiciler. Barış'ın faulü Sergio Cordoba'ya, sarı kartı gördü Barış Alper Yılmaz. Ortaya çevirdi. Savunmada Richard'dan seken top yan ağlara gitti, korner. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Yükseltti ceza sahasına doğru, gelişine Sara vurdu. Top dışarıda. Sara'nın şutu sonrasında kendi arkadaşı Morata'ya çarpıp dışarı gitti. Tonaliti bir ortada ondan, arka direkte Abdülkerim yerde kaldı. Cordoba'nın faulü var Abdülkerim'e. Yaptı ortayı, Morata'nın kafa vuruşu. Arka direkte Lemina yetişmeye çalıştı. Top dışarıda, out. Mario Lemina kafa vuruşuyla Alanya kalesini. Barış. Top dışarıda. Hadergjonaj'dan dışarı gittiğini belirtti Yasin Kol. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Sara şimdi hemen döndü yüzünü Alanya kalesine. Sara sert vurdu, Ertuğrul'da kaldı top.
Sara'yla Alanya kalesini Sara'da Morata'ya. Morata açtı ayağından, savunmada müdahale Lima'dan Torreira aldı topu şimdi. Torreira ortayı yaptı. Sekti savunmadan. Top Yusuf vurdu, dışarı attı topu. Frankowski'nin hatası sonrasında büyük bir tehlike yaşadı Galatasaray kalesi. Yusuf Özdemir'le Makuta. Lemina geldi tekrar. Lemina faul yapıyor Makuta'ya. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Mario Lemina topu kaybetti. Morata'ya çarptı top. Şut Lemina'dan bu arada Yasin Kol'un düdüğü var. Elle oynama kararı. Elle oynama kararı geldi. Burada Morata'nın eline çarpıyor top. Yusuf'tan döndü top. Lemina indirdi topu. Lemina'nın faulü var. Sarı kart Mario Lemina'ya. Mario Lemina. Morata'nın mücadelesi. Şimdi Torreira çevirdi arka tarafa doğru. Victor Osimhen. Osimhen. Fatih savunuyor onu. Sara aldı topu. Sara bıraktı Eren. Yusuf ortayı yaptı Şporar için. Yüksek bir top oldu. Ters tarafta şimdi Eren bıraktı. Kale vuruşu kullanacak Galatasaray. Hücuma. Barış kaleye baktı. Barış sert vurdu Ertuğrul. İkinci hamle yerde ve top ağlarda gol! Top ağlara gidiyor. Kendi kalesine atıyor. İşte Aliti. Galatasaray bir birlik beraberliği yakaladı değerli izleyiciler. Ertuğrul yerdeyken ayağıyla uzaklaştırmaya çalıştı. Top arkadaşına çarptı ve ağlara gitti. 51. Şimdi Cordova. Cordova orta yaptı. Arka direkte Yusuf vurdu Muslera. Köşede topa sahip oldu Muslera. İkinci yarının ilk tehlikeli hata Alanyaspor'dan geliyor. Şutunu attı üstten dışarıya. Fidan Aliti'nin Fatih'in pası Makuta. Sara bu arada yerde kaldı. Oyunu durduruyor Yasin Kol. Sara'nın sakatlığı var. Sara, Barış ceza sahası içinde kaleci Ertuğrul. Fatih kademede Barış'la topun arasına soktu kendini ve aldırmadı Barış Eren'e. Eren yükseltti. Aliti yerde, Yasin Kol çaldı düdüğü, verdi faulü. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Topuk pası Şporar'dan sonrasında Torreira ve top dışarıda. Köşe vuruşu kazandı Alanyaspor.
Barış sıyrılamadı Fatih'ten. Sonrasında faul yaptı Barış. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Barış. Barış ortayı yaptı. Arka direk kafa gol! Victor Osimhen! Barış'ın ortasında arka direkte kafayı vurdu Victor Osimhen. Galatasaray yenik duruma düştüğü maçta 2-1 önde Alanyaspor deplasmanında. Victor Osimhen 17. golünü attı ligde bu sezon. İşte sol kanatta Barış. Kez destek verdi Sanchez ceza sahası. Sanchez çevirdi ortaya savunmada. Lima'dan döndü top. Tekrar Sanchez. Hakem durdurdu oyunu. Torreira verdi pasını Frankowski. Frankowski vuruyor. Uzandı önünde Lima. Blokladı topu. Taç kullanacak Galatasaray. Ertuğrul tek yumrukla topu uzaklaştırdı az önce. Oyuncu değişik. Yunus tek pas Osimhen. Osimhen geriye Morata'nın plasesi. Lima'ya çarptı, dışarı gitti. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Yusuf şimdi yavaş yavaş doğruluyor. Bu arada Şalay Fatih karşısında sol ayağıyla vuruyor. Barış direğin yanından dışarı gitti top. Orta alanda Lima az önce yerde kaldı. Sakatlığı var Lima'nın. Barış Alper.